Seçim öncesinde Tarsus'a biyogaz teknolojisi getireceğinizi söylemiştiniz. Ama maalesef şu ana kadar göremedik. Tarsus Halk Eczanesi projesi. Yani ihtiyaç sahipleri ilaçlarını bu eczaneden, halk eczanesinden ücretsiz alacak. Diğer taraftan Alzheimer Hastanesi projesi. İçerisinde gündüz bakım evi, bakıcı eğitimleri, bakım önerileri, sosyal aktiviteler bulunan Alzheimer Hastanesi projesi. Yine Tarsus Yenişehir Stadyumu projesi. Bu da vermiş olduğunuz sözlerden bir tanesiydi. Maalesef şu an hala ortada bir şey yok. Yaşar Kemal Kültür Merkezi projesi. İçerisinde bin kişilik bir tiyatro, konferans ve konser salonu ile beş yüz kişilik tiyatro salonu olan. Tarsus Tıp Fakültesi projesi. İçerisinde dört ameliyathanesi, aynı zamanda diyaliz yatak sayısı altı olan, genel yoğun bakım yatak sayısı yirmi beş, koroner yoğun bakım yatak sayısı beş, küvöz sayısı yirmi iki, acil yatak sayısı on sekiz olan. İki parkın birleştirilmesi projesi. Evet. İçerisinde yine Açık Hava Tiyatrosu, Gezici Kütüphane, Hayvan Parkı, Stadyum ve Kapalı Spor Salonu'nda alan iki parkın birleştirilmesi. Tarsus Parkı ve Yeni Parkı içerisine alacak olan, kent meydanı şeklinde düzenlenecek olan elektrik alan herhalde kimse yok. Yine diğer taraftan Belediye A V M projesi. Belediye A V M projesi ile ilgili de maalesef şu ana kadar yapılmış olan bir şey yok. Birkaç halk market var. Tabii halk marketlerde normal adı halk marketi ama dışarıda otuz beş T L'ye, normal marketlerde otuz beş T L'ye satılan kaşar peynirin kırk T L'ye satıldığı bir halk marketimiz var maalesef. Yine diğer bir konu, önemli bir konu, yatak kapasiteli yeni bir huzur evi yapılması için bakanlıkça bütçe gönderilmiş İl Müdürlüğü'ne. İl Müdürlüğü Gaziler Mahallesi iki bin sekiz yüz dokuz ada sekiz parselde kayıtlı on üç dönüm dokuz yüz metrekare olan alanın kendilerine tahsis edilmesini hizmet için kullanılacak diye yetki alınan taşınmazlar yirmi üç sıfır altı iki bin yirmi bir tarihinde ihaleye çıkarıldı ve beş milyon yüz yirmi dört bin T L'lik taşınmaz satıldı. Yani taşınmazların biz hizmet için, yatırım için kullanacağız diye yetki alınması ama yapılacak olan huzur evinin, huzur evine tahsisin yapılmaması gerçekten verilen sözlerle yapılan eylemlerin açıkça çeliştiğini ortaya koymaktadır. Biz özellikle şu huzur evi konusunda bir an önce şu tahsisin yapılmasını ve Tarsus'un güncel